Geç geç hadi yürü geç. Gel kardeşim gel. Nah işte bunlar.
Oo. Abla bunları bir günde kaldıramam ben.
İyi canım, sen alacağını al, kalanını da sonra hallederiz. Bana bak, anlaştığımız gibi değil mi?
Evet abla, kilosu bir milyon.
Hmm. Aslında bu biraz az oldu ama.
Yok abla, bu kitap dediğim malzeme ağır çeker.
Hmm.
Sürümden doğrultursun, merak etme.
İyi ya. Hadi bakalım. Al şunları da al, şunları da.
Oh. Al ablacığım. altmış iki kilo geldi. Ama ben hani hak geçmesin diye sana yüz milyon veriyorum. Helal hoş olsun.
Sağ ol kardeşim. Uğurlar olsun.
Ne zaman geleyim kalanı için?
Ben sana haber veririm. Hele bugün kavgayı bir atlatalım da. Hadi kardeşim yürü.
Eskici! Eskici! Eskiler arıyor eskici!
Ben odaya geçiyorum biraz.
Ah öyle mi? Geç olmadı mı?
Yok yok, vakit iyidir. Kitaplarım. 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 Ki Hayriye! Hayriye! Kitaplarım. Nerede onlar? Ne yaptın onları söyle.
Ee, şey, e, elden çıkardım onları.
Elden mi çıkarttın?
Evet ya. Hem ortalık açıldı biraz.
Hayriye.
Hem de çocuk iyi para verdi Allah için. İnanmazsan bak. Yüz milyon.
Ah, ne yaptın sen? Ah, ah, ne yaptın?
Ayol ne oluyor sana böyle? Niye bu kadar içerledin anlamadım ki. Atıf Bey. Aa.
Ah.
Şşt! Ayol, burada mı bekliyorsun sen?
Evet abla ya, epey oldu.
Ne yapayım? Adam hastanede. Bir de onunla uğraşıyorum işte.
Allah şifa versin.
Amin. Şşt, bana bak. Bugün hepsini al götür. Adamcağız yine fena olmasın dönünce.
Hı hı.
Yalnız bu sefer iki katı para isterim ona göre.
Çok değil mi abla ya?
İtiraz istemem. Kabul ediyorsan gir al hepsini. Çekil şöyle gireyim.
Heh, alalım bari.
Gel bakalım. Ay abartma bu kadar Atıf Bey. Bak ne iyi oldu ferah ferah. Gelen giden olursa büyük rahatlık vallahi.
Niçin Hayriye? Niçin? Benim tek istediğim okumak yazmaktı. Çocuklara derslerini belli etmekti. Niçin ha? Nasıl? Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun Hayriye? Nasıl?
Ya üstad, o kadar esef etme. Ne yapsın yenge de işte. Nohut o da bakla sofa. Biraz nefes alırız demiştir.
Baba yapma böyle ya. Evden ölü çıkmış gibi.
Ee,
Ölü çıksaydı iyiydi. Diriler çıktı bu evden, diriler.
eh, ziyaretin makbulü kısa olanıymış. Müsaadenle Atıf Bey. Bir hacet olursa Allah aşkına çekinmeyin hiç. Biz gidelim. Bir an önce kahveye dönmeni bekliyoruz. Yalnız bırakma bizleri.
Buyurun.
Yenge hanım varmayın bakalım üstüne. Düzelir inşallah.
Ayol üstüne varan mı varmış? Ne yapayım ben ana? Aa, evlerden ırak adam kafayı kitaplarla bozdu. Vallahi yaşlılık mı desem, bir hal mi oldu desem. Şu ahir zamanımızı zehir etti. Hem kendine hem bana.
Neyse hayırlısı inşallah. Atıf Bey ne yapıyorsa iyi yapıyordur. Müsamaha etmek lazım.
Müsamaha etmek lazımmış. Al benimkini vur arkadaşlarına. Bir tane akıllı göremeyecek miyim ben şu dünyada? Bakalım ne getirmiş seninkiler. Dalga geçiyor bunlar Atıf Bey, dalga.
Yunus getirmişler. Nusiye bu. Yunus bu.
Haz etmiyorsun benden değil mi? Kendi karını ayak altında dolaşan bir fare gibi görüyorsun değil mi?
Hah, saçmalama.
Öyle, öyle.
Sen o kadar bile görmüyorsun Hayri'yi. Bir fare kadar bile görünmüyorum senin gözünde.
Bıktım artık, anladın mı? Bıktım! Senden de senin kitaplarından da bıktım! Hiçbir halta yaramadığın halde yararmış gibi öyle konsolos gibi dolaşmandan da bıktım. Allame gibi davranmandan, taktığın kravatından, her şeyinden bıktım. Ayın ilk haftasında biten maaşından da bıktım. Partal gömleklerinden bıktım. Senden bıktım Atıf, senden bıktım! Seni de istemiyorum, kitaplarını da istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.